Herkese merhaba. Denetim Loyd ailesinden ben Ayşegül. Denetim Loyd ailesi olarak depolama çözümlerinde Kantarcı Raf'ı tercih ettik. Bizim için ve kıymetli evraklarımız için depolama alanlarımız çok önemli. Yaklaşık 5 yıldır aktif kullanmamıza rağmen herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Tasarım aşamasından uygulamanın son gününe kadar güler yüzlü ekibiyle her zaman yanımızda oldular. Ortaya çıkan sonuçtan son derece memnunuz. Kantarcı Raf ailesine teşekkür ederiz.